Son bir soru alacağım. Yapay zeka ile ilgili son haberleri nereden takip ediyorsun diyor Süheyl Berat Gülenç.
Ha, güzel soru, güzel soru. Yani ben Twitter aslında tam bir kara delik, yani tam bir insanın zamanını yok eden bir yer ama eğer orayı güzel şey yaparsanız, orayı güzel ayarlarsanız, tam böyle bilim haberlerini, tam işte böyle büyük sanatçıları falan takip ederseniz o zaman da cennet gibi bir yer oluyor. Hiç dünyadan tamamen izole, yani birkaç yüzyıl ileride yaşadığınız bir yer oluyor. Twitter'da bu haberlerini veren işte Nature, işte MIT Technology Review falan gibi 3-5 tane çok kaliteli Quanta Magazine gibi çok faydalı şeyler var. Hepsi İngilizce ama işte şeyde de Herkese Bilim Teknoloji Türkçe isteyenler Herkese Bilim Teknolojiyi kullanabilir mesela. Onu takip ediyorum. Yani Twitter benim için bir tek o işe yarıyor. Aman sakın başkalarını takip etmeyin, yoksa çıkamazsınız işin içinden.